Yûsuf Suresi doksan ikinci ayet. Kale la tesribe aleykumul yevm yagfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin. Bunun üzerine Yusuf şöyle dedi. Bugün siz asla kınanmayacaksınız. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir. Evet muhterem Müslümanlar. Yusuf Aleyhisselam suçlarını itiraf eden kardeşlerine çok fazla yüklenmeden, onların şahsiyetini yok etmeden, bugün geçmiş sayfalar açılmayacak, yanlışlar yüzünüze vurulmayacak, asla kınanmayacaksınız dedi. Erdemli bir davranış sergileyerek kardeşlerini daha fazla küçük düşürmedi. Ardından Allah sizi bağışlasın, yanlışlarınızı yüzünüze vurmasın sözleriyle onlara peygamber olarak dua etti. Allah'ın rahmetine sığınmaları için Allah her zaman kullarına karşı en merhametli olandır diyerek tavsiyede bulundu. Evet muhterem Müslümanlar, Yûsuf Suresi ayet doksan iki. Bugün siz asla kınanmayacaksınız. Allah sizi bağışlasın, o merhametlilerin en merhametlisidir. Bu sözün bir benzerini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kureyşlilere Mekke'nin fethedildiği gün söylemiştir. Ve orada da insanlar toplandığında Peygamber Aleyhisselam dedi ki Mekkelilere, benim size ne yapmamı umarsınız? Mekkeliler dediler, senden hayır ve güzellikler bekliyoruz. Çünkü sen kerim bir kardeşsin, kerim bir kardeşin oğlusun. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ben kardeşim Yusuf'un söylediği gibi bugün siz asla kınanmayacaksınız sözünü söylüyorum. Haydi hepiniz serbestsiniz. Bu konuşmanın ardından Mekkelilerin çoğu İslam'a girdiler. Bunu biz de kendimize soralım. Biz de Yusuf peygamber gibi, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gibi yapabilir miyiz? Hata yapanları, yanlış yapanları, huzurumuza karşımıza gelenleri aynı şekilde biz de karşılayabilir miyiz? Bugün eski defterleri açmayacağız. Geçmiş sayfaları kapalı tutalım. Artık bundan sonra devam edebilir miyiz diye soruyor muyuz? Evet, Peygamber Aleyhisselam bizim için örnek bir modeldir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerine dediğini Peygamberimiz de Mekke'deki insanlığa dedi, insanlara dedi. Ve onlar Müslüman oldular. Bugün biz kendi kardeşlerimize, bize yanlış yapanlara, hata edenlere bugün sizi asla kınamayacağız, kınananlardan değilsiniz, buyurun gel sarılalım diyebiliyor muyuz? Yûsuf Suresi ayet doksan üç. İzhebu bi kamisi hâzâ feelkûhu alâ vecihi ebî ye'ti basîra ve'tûni bi ehlikum ecmaîn.
Ayrıca bu gömleğimi götürün ve babamın yüzüne sürün ki gözleri açılsın. Sonra ailenizin bütün fertleriyle yanıma gelin dedi. Evet muhterem Müslümanlar. Sonra kendi aralarında konuşmaya başladılar. Memleketten, babasının son durumundan bahsederek uzunca sohbet ettiler. Daha önce Bünyamin'in de anlattığı gibi babalarının onun hasretiyle yanıp tutuştuğunu ve bu yüzden görme yetisini kaybettiğini söylediler. Bu duruma çok üzülen Yusuf aleyhisselam babasının gözlerini tekrar görmesi için kardeşlerine kendi gömleğini verdi ve şunları söyledi. Şu gömleğimi alın ve babamın yüzüne sürün ki gözleri tekrar görmeye başlasın. Sonra ailenizin bütün fertleriyle beraber yanıma gelin dedi. Böylece ilahi planın son kısmı olan İsrail oğullarının Mısır'a gelip yerleşmelerinin önü açıldı.